Nasıl yapacağım? Ona gel, ona gel, gelme. Nereye çıkar? Önce aşağı geçecek.
Bilmiyorum bakalım.
Bu tarafa geçecek. Öyle geçer mi?
Hazır ol, hazır ol. Hadi. Tamam. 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 Tamam.
Hangisiydi? Sen mi vurdun, vurdun ben mi?
Sen vurdun be. Aferin.
Ben atmadım.
Aferin. Attım attım. Sen vurdun. Hadi getir. Getir kızım, aferin. Aferin, getir. Getir.
Senin attığından mı vurdu, benimki mi?
Hadi getir. Hadi. Getir güzel kızım, gel. Gel. Gel güzel kızım, gel.
Gel, gel. Buraya gel.
Arya gel.
Buraya gel. Gel.
Gel. Gel güzel kızım, gel. Gel. Gel kızım. Gel. Aferin. Tamam, ötekini vuramadık ama bunu vurduk. Bırak kızım, bırak. Bırak.
Sanki arka kısmına tuttu gibi geldi.
Çok avcısın be.